Arkadaşlar <laughs> şu anda Kayseri'nin ana orada ana yolumuş lan. Bak hele. Biz oradan mı gidecektik? He lan. Kayseri'nin üst tarafından da bura. Nereye çık? Şu an Ali Dağı'nın dibine geldik. <laughs> Develi yol herhalde. Ali Dağı'nın dibinde. Ali Dağı bir günde ben oraya geleceğim. Kayseri ayağımızın altında. Kayseri. Kayseri kocaman Kayseri. Kocaman. <clears throat> Aşağılara bak. Aşağı. Kayseri. Arkadaşlar şu yanda Talas'ın tepeden Kayseri'ye bakıyor. Ali Dağı'nın dibindeyik. Biz niye o yol? Ha şu yukarıdan devam edecek. Bayağı. Neyse bu sefer her zaman oradan gidelim. Şu yoldan gidelim arkadaşlar. Bu sefer de buradan gidelim. Zaten vakit de daralıyor. Şöyle neymiş? Otopark mıymış? Burada ana yol. Ali Dağı ya, Ali Dağı. Ali Dağı. <laughs> Ali Dağı'nın tepesine çıkacak bir gün. Arkadaşlar, Kayseri Talas'tan Kayseri'nin manzarası. Arkadaşlar, böyle diğer doğal, yani doğa görüntüleri görüşmek üzere. Hoşça kalın.